Merhabalar. Bilgilendirme uygulaması var kaskla ilgili. İkinizin de kaskı yok. Önce kendi güvenliğiniz için kaskınızı takmanız gerekiyor.
Evet.
Buyurun. Broşürler sizler için yapıldı. Okumanızı rica ediyorum. Kaskınızı lütfen takın. Tamam.
Tamam efendim.
Edirne'de Orduevi Kavşağı'nda Edirne Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler motosiklet sürücülerine yönelik kask farkındalığı denetimi gerçekleştirdi.
Size şöyle bir broşür verelim. Sıcaklardan malum bunaldıkları için vatandaşlar kask takmıyor. Ama siz taktığınız için çok sağ olun. Devam edebilirsiniz. İyi günler.
Kask takan sürücülere teşekkür eden emniyet ekipleri, kask takmayanlara ise bir defaya mahsus olmak üzere cezai işlem uygulamadı.
Gerekli bilgilendirme yaptılar mı?
Evet. Evet, yaptılar.
Tamam. Bir kere biz hatırlatalım o zaman sana.
Köprü başında. Tamam.
Olur mu?
Olur.
Trafikteyken kaskınızı takmanız gerekiyor. Önce kendi güvenliğiniz için.
Farkındayım, evet.
Bu bir uyarı.
Teşekkürler.
Broşürünüzü okursanız daha çok bilgi var zaten içinde. Tamam.
Tamam, okumam için verdiler zaten. Teşekkürler.
Tamam, okey. İyi yolculuklar.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi yolculuklar.
İyi günler.
Ekipler kask takmayan motosiklet sürücülerini uyararak bilgilendirici broşür dağıttı. Gerçekleştirilen uygulamayı faydalı bulan bir sürücü kask takmayan motosikletlilere seslenerek hayatımız taktığımız kaska bağlı dedi.
Çalışması var.
Tabii.
Bilgilendirme broşürü. Okursun.
Tamam.
Kaskınızı her zaman trafikteyken takıyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Mecburen takıyoruz. Uygulamayı şu andaki yapıyorum. Kask uygulamasını. Sıkıntımız yok yani.
Kask takmayanlara ne söylemek istersiniz?
Şimdi genelde biz motosiklette olduğumuz için herkese kask takmasını tavsiye ediyorum öncelikle. Çünkü bizim hayatımız bu taktığımız kaska bağlı. Çünkü düştüğümüzde yere ilk başımızı vurduğumuz için bizi kask koruyor.
Sürücü Süleyman Işık da gerçekleştirilen denetimin farkındalık açısından yerinde olduğunu belirtti.
Çok güzel. Bizim sağlığımız içindir yani, daha iyi. Herkesin takmasını isteriz abi. Tavsiye ediyoruz.